YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bugünkü videomda e, sizlere on sekiz Mayıs günü, e, çarşamba günü yapmış olduğum videomda vermiş olduğum iç hisseden ikisi Aksen e, ve Kozal yirmi üç yirmi yedi Mayıs haftası için takibimde olacak ilk iki hisse. Daha sonra üçüncü bir hisse daha e, takibimize ekleyeceğiz. İlk önce bunları gözden geçirelim. Aksen'i hatırlayacağınız üzere on sekiz Mayıs çarşamba günü e, çektiğim videomda on sekiz yirmi Mayıs günleri, yani bugün Cuma günü için de takibimde olacağını söylemiştim. Bugün itibariyle de yüzde üçe yakın bir primle kapatmıştır. Pazartesi günü içinde Aksen'in devam edeceğini yükselişini ve ilk hedefinin burada da regresyon kanal direnci on dokuz yirmi bir. İlk hedefi yüzde üç, üç, üç buçuk aralığında bir primle on dokuz yirmi bir, daha sonra da yirmi elli olacağını e, tekrar hatırlatmak istiyorum. Aksen'in al pozisyonu devam etmekte. Hacimli bir şekilde yükselişini devam ettireceğini düşünüyorum. Aksen'in daha önceki videolarda geniş geniş şarj istasyonu ile ilgili e, teşvik alabileceğinden bahsetmiştik. Onlar da Haziran içerisinde neticelenecek. Tekrar bunu da hatırlatmak isterim. İkinci hissemiz yine on sekiz Mayıs günü verdiğim Koza Altın. Bugün kapanışını yüz seksen sekiz liradan yapmıştır. Burada da gördüğünüz gibi yüz seksen dokuz nokta dört direnç bölgesi. Oraya önümüzdeki hafta geçerek iki yüzlü rakamları önce yüz doksan altı, daha sonra da iki yüz ve üzerine de geçeceğini düşünüyorum. Ee, Koza Altın'ın. Önümüzdeki pazartesiden itibaren Koza Altın'da da önemli bir getiri potansiyelinin olacağını düşünmekteyim. Üçüncü hissemiz dün taban çektiğinde brüt, e, açığa satış yasağı geldiğinden dolayı, e, sert bir düşüş yapmıştı.
Uluun, Ulusoy Un Sanayi. E, bugün e, hatta dünkü videomda haksız bir düşüş olduğunu, bunu hak etmediğini, e, kısa zamanda da tekrar bu düşüşünü sonlandırıp yükselişe geçeceğinden bahsetmiştim. Bugün itibariyle de yüzde altı primle kapatmıştır. Önümüzdeki hafta içinde pazartesiden itibaren ilk hedefi öncelikle Kaufman ortalamasının üzerine atıp şöyle bakarsak on üç altmışta Kaufman ortalaması üzerine attıktan sonra on üç doksan bir ve on dört otuz kısa vade hedefi. Daha sonra da on altı yirmi üçleri hedefleyeceğini e, söylemek isterim Uluğ'un. Şimdi Uluğ'un tekrar bilanço rakamlarını kısaca gözden geçirmek isterim. Aktif karlılığı yüzde on nokta altmış dört, aktif büyümesi yüzde yüz on bir, esas faaliyet kar büyümesi yüzde sekiz yüz seksen sekiz, FAVÖK büyümesi yüzde yedi yüz seksen iki, net kar büyümesi de yıllık yüzde dokuz yüz seksen, öz sermaye büyümesi yüzde yüz elli. Ee, gerçekten müthiş, müthiş rakamlar. Ee, ihracat oranı da yüzde altmış dokuz arkadaşlar. Uluğ'un konjonktürün de destekleyeceğini düşünürsek buğday üretimiyle ilgili e, sıkıntıların olduğunu, Ukrayna ve Rusya savaşı ile ilgili arz, arz kısıtlanması e, düşünüldüğünde de Uluğ'un bu dönemde e, oldukça yüksek bir getiri potansiyeli taşıdığını e, görmekteyiz. Şimdi tekrar rakamlarımıza gelirsek on altı lira hedefle e, daha sonra da on sekiz ve yirmi liraları hedefleyeceğini düşünüyorum ben orta vadede. Kısa vade hedefler on üç doksan, on dört otuz ve on altı yirmi üç. Hatta buradan e, P D D'sine ve F K'sına da tekrar gözden geçirelim. Uluğ'un. Bakınız. Esas faaliyet karı Bütün karını elde ettiği karı esas faaliyetlerden elde ediyormuş. E, F K'sı gıda sektörünün F K'sı yirmi altı altmış iki iken Uluğ'un altı yetmiş üç, P D D'si de gıda sektörünün üç altmış dört iken e, Uluğ'un iki elli üç olduğunu görmekteyiz. Bütün bu rakamlar göstermektedir ki Uluğ'un bura, e, bu fiyatlar çok çok ederinin altında oldu. Kısa orta vadelerde e, on altı, on sekiz ve yirmili rakamlara doğru hareket edeceğini düşünüyorum Uluğ'un. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın.